Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim hepimize, herkese sağlık, sıhhat versin inşallah canlar. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyim canlar. O da biraz görünmüş orada. Şöyle mavi renkli ipim var. Böyle yavru ağzı ipim var. Bununla güzel bir model çıkartacağız inşallah hep birlikte. Şöyle ben her zamanki gibi alt e, zincirimi hazırladım. Sizlerle yapmaya, işlemeye başlıyoruz canlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şöyle kenar kısmını işleyelim öncelikle. Ben e, ilk modelimi çıkarttım. E, onun içi çok az bir şekilde anlatmalık bir şöyle bir parça birlikte hazırlayacağız. Bir trabzan battık. Aynı yere bir, iki, üç üstüne aldık. Şöyle iki tane atladık. Şöyle battık. Ee, buraya fıstık iki, üç, üçlü fıstık arkadaşlar, bakın. Üstüne aldık. iki tane atladım. bir, bir zincir, aynı yere bir, iki, üç. Modelimiz tek sırada çıkan bir model arkadaşlar. Yani tek sırada çıkıyor. İkinci de daha belirgin oluyor. Yani aynı e, kolay ve güzel bir model, gösterişli bir model. Bana göre öyle. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm arkadaşlar. Şöyle bakın. üç trabzan, bir fıstık, iki atladık zincirimizi, bir trabzan, şöyle bir zincir, aynı yere bir, iki, üç battık. Üstüne aldık. bir, iki, üç fıstık üstüne aldık. Bir tekli trabzan, bir zincir, aynı yere bir, iki, üç.
Üstüne aldık. Burayı da kenar kısmını hazırlıyoruz canlar. bir, iki, üç. iki tane kalsın. Şöyle bakın. Gayet güzel ve hoş bir model. Üstüne aldık. Aynı yere battık. Hemen yanına bir tane daha battık. Kenar kısmı. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şuraya bir boşluk bırakmıştım. Oraya bir ve üç tane trabzan. iki, üç. Bakın şöyle bir tekli, üçlü trabzan yaptık. Boşluğa. Üstüne aldık. Bakın şurada fıstık var. Fıstığa bir, iki, üç. Fıstığın üstüne hemen bir fıstık daha yapıyor, yapıyoruz arkadaşlar. Ee, buradaki boşluğa batıyoruz. Bir tekli trabzan, üçlü trabzan olarak böyle devam ediyor canlar. Üstüne aldık. Fıstık. iki, üç. Bakın şöyle çok güzel bir model. Üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa önce tekli bir trabzan, bir zincir, sonra üçlü trabzan. iki, üç. Üstüne aldık. Fıstık. iki, üç. üç tane ile fıstık yaptık. Üstüne aldık. Şuradaki boşluğa battık bir tane. bir, iki, üç. Üstüne aldık. Bakın şurada kenar kısmı. bir, iki. Şöyle bakın fıstıklı güzel bir model arkadaşlar. Gayet de net görünüyor bana göre. Üstüne aldık. Aynı işlemleri tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Bakın bu tarafa e, boşluğu yaptıysak bu sefer bu tarafa bakıtıyoruz boşluğumuzu. Bakın. Tekli trabzan, bir zincir, üçlü trabzan. iki, üç. Bakın.
Üstüne aldık. Fıstık. Fıstığın hemen üstüne bir, iki, üç, bir fıstık daha işledik. Canlar. Çok kolay, çok keyifli, çok da güzel. Bir trabzan, bir, iki, üç trabzan üstüne aldık. Bakın şurada fıstık. üç. Şöyle battık. bir, iki, üç. üç tane trabzan. Fıstık. iki, üç. Fıstığımızı üçlü topladık, kapattık. Son bir trabzan, bir zincir, üçlü kenar kısım. Evet canlar. Bakın şöyle üç sıra sizlerle fıstıklı şöyle kolay bir model çıkarttık. Şöyle kenara alalım. Ben ayrıyetten sizler için büyükçe bir model işledim ve ikili olarak işledim arkadaşlar. Yani demek istediğim, bu modeli ikili olarak da işleyebilirsiniz canlar. Yani ben bunu tekli anlattım size ama ikili olarak da yapabilirsiniz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle trabzanlı fıstıklı bir model. Harika bir model oldu. Keyifle ördüm arkadaşlar. Bundan neler yaparız? Bundan bebek battaniyesi yaparız, yelek yaparız. Ee, yani şalda olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Süveter olur. Şöyle çok güzel bir model arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Şöyle. Bu modelin özelliği önü bir, arkası bir arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle daha iyi görün, net görünüyor. Şöyle. Evet canlar. Buraya kadar izlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Ee, yorum yapmayı, izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir canlar.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.